15 tatil uzatılacak mı? Uzaktan eğitim mi olacak? Yüz yüze eğitim devam edecek mi? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bugünkü vaka sayılarına göre değerlendirmemizi yapalım arkadaşlar. Bugünkü vaka sayıları, Türkiye'de günlük Kovid-19 vaka sayısı salgının başından beri ilk kez 90 bin sınırını geçti ve buna göre son 24 saatte 93.586 yeni vaka tespit edildi. Maalesef 210 kişiden ise hepimizi üzen haber geldi. Yani vaka sayılarında çok ciddi artışlar var. Önümüzdeki günlerde de maalesef vaka sayılarındaki artışın devam etmesi olası. Vaka sayılarındaki artışa baktığımızda bu okullardaki eğitimi de etkiliyor. Durum kritik hale geldi. Muhtemelen önümüzdeki günlerde uzmanların ve bilim kurulu üyelerinin de söylediği rakamlara göre bu ayın sonuna kadar vaka sayıları 100 bine dayanacak gibi duruyor. Bir anda vaka sayıları artabiliyor. Özellikle omikron kaynaklı olduğundan dolayı vakalar önümüzdeki günlerde çok ciddi artışlar yaşanacak gibi duruyor. Bu ne anlama geliyor? Okullarda yeni tedbirlerin gelmesi gündemde arkadaşlar. Ne olabilir bu tedbirler? Ders sürelerinin kısalması, haftanın belirli günlerinde yüz yüze eğitime gidilmesi, diğer günlerde uzaktan eğitim yapılması, sınıfların belirli günlere yayılması, okula gitmesi gibi önlemler gelebilir, yeni tedbirler gelebilir. Peki Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer'in son yaptığı açıklamada Antalya'da düzenlenen Geleneksel Eğitim Sempozyumunda yaptığı konuşmaya sorulara yanıt verdi Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer. 15 tatille ilgili bu 2 haftalık yarı yıl tatilinden sonra da aynı kararlılık ile yüz yüze eğitime devam edeceğiz. En çok sorulan sorular, acaba tatil uzayacak mı? Ben de bu soruyu soranlara şöyle cevap vermek istiyorum. Neden herhangi bir kapanma olacağı zaman ilk başlanacak yerler okullardır? Neden kafeler, restoranlar ve AVM'ler değildir ifadesini kullandı ve yüz yüze eğitimin devam edeceğinin sinyalini de Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer vermiş oldu. Vaka sayılarına baktığımızda okullardaki kritik durum devam ediyor arkadaşlar. Gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.